Herkese selamlar değerli arkadaşlar. Arkadaşlar iki tane soru geldi arkadaşlarımızdan, abonelerimizden. Bunları birleştirip bir video konusu yapalım. Konumuz üretim. Üretim esnasında kullanılacak yemler ve balık yemler yumurtladıktan sonra tabii toplarken nelere dikkat etmeliyiz, nasıl verim alırız gibi Tuncay Kaya'nın bir sorusu vardı. Bunları totalde birazcık konuşalım karşılıklı. Daha önce anlattım tabii. Üretim için biliyorsunuz uygun şartlar gerekli. Yani erkek dişi oranı gerekli, balıkların büyüklükleri önemli, su sıcaklığı önemli, akvaryumunuzun kapasitesi önemli vesaire. Bunları daha evvelki videolarımda bulabilirsiniz. Ancak tabii ki yemleme aşamasında özellikle anaçların yemlenmesi aşamasında daha önce de bahsettiğim üzere canlı yem kullanımına önem veriyorum. Bu video tabii daha önce çekmiş olduğum benim yavru balıklardan almış olduğum yavrular, yumurtalar, onların görsellerinin üzerine çekiyorum bunları. Siz de belki burada çıkmak üzere olan, yeni toplanmış olan ya da hali hazırda daha henüz yeni çıkmış, yani daha kabuğundan bile sıyrılmamış canlıları da görebileceğiniz bir video olacak bu. Keyifli bir video olmasını umut ediyorum tabii ki. Şimdi şöyle başlayalım arkadaşlar. Öncelikle anaçlardan başlayalım. Nasıl yemleme yapmamız gerekiyor? Bir kere şunu söylemek icap eder. Anaçlar canlı yemle beslenmeliler. Canlı yemden kastım artemia ya da su piresi ya da başka bir şey değil. Ya da hani bazı arkadaşlarımız aralarında konuşurlarken duyuyorum. Hayvan iç organlarının bir şekilde hayvanlara verildiğiyle alakalı, kıyılıp verildiğiyle alakalı. Tabii ki ben bu yöntemleri hiçbir zaman kullanmadım ama anaçların beslenmesinde tek kullandığım benim Tubifex'ti biliyorsunuz. Bununla alakalı videolarım da var. Tubifex'ler uygun bir ortamda, sirkülasyonu iyi bir akvaryumun içerisinde bir ay kadar çok rahat yaşayabilirler. Dolayısıyla aldığınız Tubifex'lerin temiz olduğundan emin olduğunuzda daha önceki videolarımda da yine <laughs> belirttiğim gibi görebileceğiniz üzere dipte devamlı kumların arasında ya da bildiğiniz böyle bir araya gelmiş top halinde durdukları bir durum oluşabilir ve anaçlar gidip gelip bunlardan yerler. Yani bizim altından Tubifex'i eksik etmeyeceksiniz dediğimiz nokta bu. Bunu yaparsanız çok fazla verim alırsınız. Bunu söyleyeyim. Tabii Tubifex ile alakalı bir takım yani ne diyeyim, hijyenle alakalı öyle diyelim. Hijyenle alakalı bir takım sıkıntıların olduğunu duyuyorum. Bana da söylüyorlar ama ben şimdiye kadar bununla karşılaşmadım. Doğrudur. Bir takım Kötü yerlerde yani olduğu için bu canlılar toplandığı için daha doğrusu kirli alanlardan, hatta lağımlardan, kanalizasyon karışan sulardan toplandığı için çok da sağlıklı değiller tabii ki. Size de tabii ki sağlıklı olmadığını düşünüyorsunuzdur. İşte hepatit B vesaire gibi hastalıkların ya da hepatit A neyse sağlık türü bir takım şeylerin kapılması durumu söz konusu olabilir diye düşünen arkadaşlarımız var. Tabii ki kendi hijyenize de dikkat etmediğiniz zaman bu her yerde var, her zaman var. Mümkünse aldığınızda Tubifex'ler zaten yıkanmış olur büyük bir ihtimalle ama yine de siz her seferinde musluk suyunun altından geçerek ya da barındırdığınız yerde sularını devamlı değiştirerek bundan kurtulabilirsiniz. Balıklarınız çöpçüler açısından herhangi bir sıkıntı oluşturacak bir durum yoktur. Onlar iç parazitlere karşı dayanıklıdırlar en azından. Dolayısıyla yani siz elinizi her seferinde yemlerinizi verdikten sonra yıkarsanız ve yanlışlıkla hani <laughs> kirli ellerinizle elinizi ağzınıza vesaire götürmedikten sonra çok da fazla bir sorun olacağını düşünmüyorum. Ben yıllarca bunu besledim, çıkarttım, sakladım uygun koşullarda, zamanında. Dolayısıyla bugüne kadar bize bir şey olmadı. Size de bir şey olacağını düşünmüyorum. O yüzden Tubifex'i öneriyorum. Şimdi bir takım kurtlar daha var. İşte un kurdudur, işte mikro kurtlar vesaire. Bunları beslemediğim için bir şey diyemiyorum. Ama büyük bir ihtimalle yararları vardır muhakkak ki. Tabii onlar çok daha değişik ortamlarda beslenip üretiliyor tarafınızdan. İşte biraz kötü kokulu bir durum oluşabiliyor o durumlarda. Ama tabii mecburen bazı arkadaşlarımız bunu kullanıyorlar. Tubifex bulamayanlar. Ucuz da bir yemdir. Hani nispeten Artemia ile vesaire kıyasladığınızda ucuz bir yem olarak da bunu söyleyebiliriz Tubifex'i. Ancak yeni çıkan yavrularda ve balıklar neredeyse 1 santim boyuna gelmeden önce Tubifex'i kullanmanızı önermiyoruz. Kıyılmış dahi bile olmuş olsa. Dolayısıyla o dönemlerde muhakkak ve muhakkak canlı Artemia ile ya da canlı Artemia'dan elde ettiğiniz ve sizin kendiniz aniden şoklayarak dondurduğunuz dip frizde yöntemi tercih ediyoruz sevgili arkadaşlar. Bu da görsellerin arasında var, diğer videoların arasında var. Bunları görebilirsiniz oradan. Dolayısıyla yavrular için Artemia, canlı Artemia olmazsa olmaz. Onun haricinde başka hiçbir yem vermenize lüzum yok ki vermeyin zaten. Ama şeyler için, anaçlar için muhakkak ve muhakkak canlı yem gerekiyor. Peki diyeceksiniz ki ya bizim öyle bir imkanımız yok. Kuru yemlerle beslemek durumundayız. İşte bazı arkadaşlarımız da şöyle hani tavsiye ediyorlar. Alabalık yemi vesaire gibi böyle yem, balık yemi olarak kullanılan Aşırı yağlı protein içeren bir takım yemler var. Dolayısıyla satılıyor bunlar arkadaşlar. Hem de ucuz fiyatlara satılıyorlar. Bunları tavsiye etmem. Akvaryumunuzun suyunu bozabilir kısıtlı bir alan olduğundan ötürü. Ve denedim. Yani denediğim için de söyleyebilirim. Gerçekten de çok da fazla yanaşmıyorlar balıklar. Ha, belki ilk baştan alıştırılmış canlılar varsa ona bir şey diyemem. Evet, yem anlamında fazla miktarda protein içerdiği için kuvvetli bir yem. Canlı yem kadar olmasa da tabii ama yine de kullanılabilir belki de. Onun haricinde arkadaşlar çeşitli markaların farklı farklı yemleri var. Birçoğundan bir randıman alacağınızı düşünmüyorum. Dolayısıyla yumurtlamazlar mı o yemleri yerlerken? Yumurtlarlar. Herhangi bir sıkıntı yok. Yumurtlarlar ama yani amaç tabii ki üretimse o canlılar işte Venezuela bilekler için ayda 2 defa, pandalar için her gün <laughs> yumurta vermek demek oluyor. <clears throat> Ve bunu bu şekilde sağlayabilirsiniz. Şimdi ikinci soruya geçecek olursak panda yumurtaları görselde büyük bir ihtimalle bunlarla alakalı yavrum benim yumurtalarla topladığım yumurta, farklı türlerden topladığım yumurtaları koyduğum kapların görselini içeren bir görüntü görüyorsunuz şu anda. Ben bunları biliyorsunuz sevgili arkadaşlar böyle toplama kaplarının içerisine koyuyorum. 1 litrelik toplama kaplarını yarıya kadar doldurarak ve içerisine hafif bir hava taşı ilave ettikten sonra çok fazla böyle kaynamayacak. Yani evet bir miktar tabii ki hava verecek. Dolayısıyla bunun içerisine koyduktan sonra bir miktar da metilen mavisi işte 4 ya da 5 damla. İşte böyle hani her zaman tarif ettiğim üzere böyle açık bir havada gökyüzünün rengi neyse o olacak şekilde. Toplarken öncesinde bunları buraya koymadan evvel tabii ki hayvanlar yumurtlayacaklar ve bazı cinsler yumurtalarını yiyecekler tabii ki. Özellikle pandalar yemeği çok severler. O yüzden dolayısıyla görürseniz arkadaşlar benim videolarımda da mop dediğimiz saçaklı bir tür şey kullanıyoruz. Yumurtaların saklanması için hem de hayvanlar oraya daha fazla yumurtayı barındırabiliyorlar. Hem de kendileri gizlemiş oluyorlar. Tabii içgüdüsel olarak bunu yapıyorlar. O tabii ki 3 günde bir toplayabileceğiniz bir panda için kullanılan bir sistem. Benim kullandığım bir sistem. Neden 3 gün? Çünkü pandaların yumurtaları 3 günde çıkarlar. Çünkü büyük yumurtalardır. Hızlı gelişirler ve uygun sıcaklıklarda, yani 22 derece sıcaklıkta 3 gün içerisinde olgunlaşıp yumurtadan çıkacaklardır. Dolayısıyla 3 günden fazla tuttuğunuzda <clears throat> ayıklamadığınızda yumurtaları daha doğrusu hayvanlar tabii akvaryum içerisine gidecek. Orada da büyük bir ihtimalle anaçlarına ya da filtrelere kapılarak telef olacaklar bir şekilde maalesef. Dolayısıyla 3 günde bir onu elemek lazım pandalar için. Ama diğer canlılar için işte cama yumurtlayanlar, bitki yapraklarının altına üstüne yumurtlayanlar, ne bileyim buldukları plastik aparatların üzerine yumurtlayan canlılar, diğer türler mesela, onların nasıl toplanacağını sormuş arkadaşımız. Şöyle, öncelikle bir hijyene çok dikkat etmek gerekiyor. İki elinizi de çok iyi sabunla yıkayarak, tamamen de sabundan arındırdığınızdan emin olarak yumurtaları toplamaya başlayın. Başladıktan sonra belli bir müddet bekleyecekseniz tabii ki o arada hala yumurta yapıyor olabilirler. Elinizi yüzünüze, saçınıza ya da herhangi bir cismi tutmak kaydı şartıyla ya da o arada ekstra bir iş yapmak kaydı şartıyla ellerinizi bir başka yere sürmeyin. <clears throat> Yani sterilizasyonu bozmayalım, öyle demeye çalışıyorum. Her cinsin yavrusunu toparlamak farklı, yumurtasını toparlamak farklı. Yumurtaları toparlarken sevgili arkadaşlar, mesela Venezuela bilekler için konuşalım. Arkadaşımızın sorusu da Venezuela bilekler üzerineydi zaten. Hemen yumurtladığı anda da toplanabilir. Ancak bir müddet, bir 10-15 dakika beklemekte fayda var. Çünkü biliyorsunuz yumurtalar o T pozisyonundan sonra, döllendikten sonra cama yapıştırılıyor ve halen çok yapışkan oluyor. Eğer çok alışkın değilseniz elinize bir anda yapışıyorlar tabii yumurtalar parmağınıza. Siz onları atmaya çalışırken yumurtaya zarar verebiliyorsunuz. Yumurta belki patlayabiliyor vesaire. Ya da yumurtanın işte mantar olma olasılığı artıyor, öyle diyelim. Dolayısıyla lütfen bir 10-15 dakika bekleyin. Daha sonra parmağınızın ucuyla alarak videoda da göreceğiniz saklama kaplarının içerisine elinizle böyle ufalayarak yavaşça onun içerisine gitmesini sağlayın. Mesela Venezuela Orange'lar, o da hani herkes Venezuela olunca sanki aynı türün değişik renklisi olduğunu zannediyor ki değildir, farklıdır. Onlarınki biraz daha değişik. Onlar ilk yumurtladıklarında çok yumuşak olur. Yani hiç almanızı tavsiye etmem. Venezuela bilekli yumurtalarını alabilirsiniz ama onu alamazsınız. Ama bir saat sonra almaya kalkarsanız, 2 saat sonra almaya kalkarsanız bu sefer taş gibi oluyor yumurtalar. Dolayısıyla bu sefer camdan sökmekte zorlanıyorsunuz. Dolayısıyla onun da en güzel yöntemi 10-15 dakika bekleyip 15 dakikayla yarım saat arasında balıkları yumurtalarını onlara alıp aynı şekilde koymak. Peki farklı cins yumurtalarını aynı yere koyabilir miyim? Evet, bunda hiçbir sorun yok. Gene videonun içerisinde göreceğiniz üzere pandaların yumurtalarıyla başlıyor biliyorsunuz video. Bu video başlarken panda yumurtalıydı, onlar daha büyüktür. Fark ederseniz içerisinde çıkmış yumurtalar da vardı. Ama diğer saklama kaplarının içerisinde hem bileklerin hem Venezuela orange'ların hem de Duplicarus ve Similis'lerin yumurtaları vardı. Bu arada Duplicarus ve Similis dediğimde Videonun 14-15. dakikalarında siz de bunu işte seyrederken de göreceksiniz ileride. Onların da gerçekten duplicarus hale gelmiş yavruları mevcut. Aynı zamanda onların yumurtaları da biraz daha farklı. Onlar da pandalar gibi 2-2 yumurtluyorlar. 1-1 yumurtluyorlar, 2-2 yumurtluyorlar. Çok fazla miktarda yumurtlamıyorlar. Çünkü onların yumurtaları nispeten büyük. Orange'lardan ve Venezuela bileklerden büyük. En azından onu söyleyebilirim. Similisler genelde yaprak altlarını çok seviyorlar yumurtlamak için. Similislerin akvaryumunu gördüğünüzde içinde cüce şeyler var. Neydi onların adı? Unuttum şimdi. <laughs> Küçük bitkiler var ya. Barteri, Anubiaslar var. Evet, şimdi hatırladım. Bunların en küçükleri var. Minicikleri yani. Hakikaten minicikler. Belki 2 santim boyundalar filan. Yaprakları 1 santim filan. Onların yumurtaları o balıklar bunların yapraklarının altına, yani o küçücük yaprakların altına yumurta bırakmaya bayılıyorlar. Similislerin yumurtaları daha ufak. Duplicaruslardan ve pandalardan tabii ki. Yani bir boylandırma yapacak olursak bilekler, orange'lar, similisler, duplicaruslar ve pandalar. Yani küçükten büyüğe doğru gidiyoruz yumurta büyüklüğü anlamında. Dolayısıyla tabii similis ve Venezuelalar tek seferde bir batında çok defa, bir birleşmede çok defa, çok daha fazla yumurta bırakabiliyorlar. Bunu da yine alt tarafta similislerin olduğu sol taraftaki akvaryum bu. Hani o üçlü akvaryumu ikiye ayırdığımız bölümünde bunu görebilirsiniz. Similislerin olduğu yerleri ve oradaki bitkileri. Genel olarak Venezuela bilekler camları tercih ederler ama bazen de bitkilerin altlarına yumurtlayabilirler. Ve dağınık yumurtlarlar. Yani bütün her yerde bulabilirsiniz yumurtalarını. <clears throat> Ama Venezuela orange'lar bir yeri seçerler, orayı temizlerler ve neredeyse tamamını oraya sıvarlar. Zaten bir seferde ortalama bir dişi yaklaşık 100-150 arasında yumurta bırakabiliyor. Çok daha fazla değil ama bir Venezuela bilek bunun 3 katı 4 katı bırakabiliyor, bunu gördüm. <clears throat> Ben de çünkü hakikaten büyük dişler de vardı. Onlar gayet verimlilerdi. Sevgili arkadaşlar, yumurtaları toplarken dediğim gibi içerisine metilen mavisi koymak gerekir. Elinizin hijyenine dikkat etmek gerekir. İşte o hani ilk yumurtlamadan sonra geçecek zaman biraz önemli. Onu söyleyelim. Ve aynı bulundukları akvaryumdan su alınarak içerisine konulan ve aynı akvaryumda aynı sıcaklıkta muhafaza edilmesi önemli.
Ve ikinci günden sonra topladığınız yumurtaları arkadaşlar ikinci günden sonra çıkartabilirsiniz. Yavaş yavaş metilen mavisini seyreltebilirsiniz. İçinden benim yaptığım gibi kahve fincanıyla suyu alıp dışarı atarsınız tabii ki. Ve ondan sonra da akvaryum içinden yeni su koyarsınız. Sakın metilen mavili suyu akvaryumda anaçlarınızın içerisine katmayın. Onun öyle herhangi bir yararı falan da yok. Bunu da söyleyeyim. Hatta tam tersi zarardır. O yüzden <clears throat> ikinci günden sonra artık yumurta olgunlaşacaksa olgunlaşacak ya da beyazlaşmışsa zaten beyazlaşmış demektir. Bu arada beyazlaşan yumurtaları içinde, videonun içinde gene göreceksiniz <laughs> beyazlaşan yumurtaları. Ayırabilirsiniz uygun şekilde. Ama hani o gördüğünüz videoda yaklaşık bir 600-700 yumurta var. Onun bir 200 tanesi de beyazlaşmış durumda. Hepsini tek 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 yapmak biraz zor. Yine bunu yapacakken eğer yapacak olursanız aynı şekilde <clears throat> yumuşak olacaktır o yumurtalar ve bastığınızda patlayabilir. Dolayısıyla buna dikkat edin lütfen. Ve elinizin temizliğine hakikaten dikkat edin tekrar. Balıklar tamamen, yumurtalar tamamen yerinden çıktıktan sonra benim göreceğiniz üzere bir hava hortumu ile onları tek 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 çekip arkadaşlar uygun bir şekilde uygun bir yere koyduğumu da göreceksiniz videonun içerisinde. Söyleyeceklerim benim bu kadar. Atladığım, unuttuğum bir şey varsa lütfen mesajlarda yazın, ona da cevap vereyim. Umarım sorunuza cevap verebilmişimdir diye düşünüyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.